Herkese merhaba. Her yıl olduğu gibi geleneksel bizim yılbaşı kutlamamız var. Eymen'le birlikte biliyorsunuz.
Çok güzel ortam. Bütün camia, bütün aile bir aradayız. Güzel, mutlu, eğlenceli, samimi bir balo geçecek umuyorum inşallah.
Ekranların sevilen ismi Ece Erken'e o acı haber gece yarısı geldi. Beşiktaş'ın eski yöneticisi Ece Erken'in eşi Şafak Mahmutyazıcıoğlu hayatını kaybetti. Olay yerinden ilk görüntü videomuzda. Peki Şafak Mahmutyazıcıoğlu kimdir? Kaç yaşındaydı? Mesleği nedir? Videomuza geçmeden önce küçük bir hatırlatma. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şafak Mahmutyazıcıoğlu boşanmasının ardından ünlü sunucu Ece Erken ile 2021 yılında hayatını birleştirmişti. Ünlü sunucu ile nikah masasına oturan eski Beşiktaş yöneticisi Şafak Mahmutyazıcıoğlu İstanbul Yeşilköy'de bir balıkçı restoranında kimliği belirsiz kişi ya da kişilerce silahlı saldırıya uğrayarak yaşamına son verildi. Edinilen bilgiye göre Şafak Mahmutyazıcıoğlu Yeşilköy Balıkçılar Çarşısı'nda saat 00.30 sıralarında silahla vuruldu. Haber verilmesi üzerine olay yerine polis ve 112 acil servis ekipleri sevk edildi.
Kan kaybediyor, ne olur kan kaybediyor.
İlk müdahalesi olay yerinde yapılan Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun yapılan tüm müdahalelere rağmen yaşamını yitirdiği, kendisiyle birlikte aynı mekanda bulunan ve yaralanan şoförünün ise hayati tehlikesinin bulunmadığı öğrenildi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Hastaneye kaldırılan Şafak Mahmutyazıcıoğlu'nun yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybettiği öğrenildi. Mahmutyazıcıoğlu'nun 34 BJK 606 plakalı aracının ise restoran önünde park halinde olduğu görüldü. Peki Şafak Mahmutyazıcıoğlu kimdir? Yaklaşık bir yıl Fikret Orman döneminde Beşiktaş Spor Kulübü'nün hukuk işlerinden sorumlu yönetim kurulu üyeliği yaptı. Türkiye'nin önde gelen şirketlerinde hukuk danışmanlığı yapan Mahmutyazıcıoğlu çok sayıda davada tecrübe elde etmişti.
Siyah beyaz ortalık tam bizim sevdiğimiz gibi ya. Siyah beyaz bir gece yaşayacağız inşallah.
Şafak Mahmutyazıcıoğlu 1980 yılında Rize'de dünyaya geldi. İstanbul Kültür Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Kendi hukuk bürosu olan Şafak Mahmutyazıcıoğlu birçok firmanın hukuk danışmanlığını yürütmektedir. Şafak Mahmutyazıcıoğlu avukatlık yapıyordu. İlk eşiyle 15 yıllık evli olan Şafak Mahmutyazıcıoğlu iki çocuk babasıydı. Peki şimdiki eşi Ece Erken kimdir? 11 Mayıs 1978 tarihinde Çorlu doğumlu olan Türk sunucu ve oyuncu olan Ece Erken baba tarafından Samsunludur. Babası subay olduğundan dolayı Ağrı, Ankara, Kıbrıs gibi çeşitli yerlerde yaşadı. Serkan Uçar ile 2014-2015 yılları arasında evli kalan Ece Erken'in 7 Nisan 2015'te Eymen isminde bir oğlu oldu.